Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Harekete bakacağız şimdi. Ne durumdayız? Umarım anlatacağımız şeyler sizleri memnun eder. Anlattığımız hiçbir şey de yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlar. Hareketle değerli dostlarım, e, sallantılı bir yapı var. E, tabii ki içerideki yatırımcı dostlarımızın hepsi e, sıcağı sıcağına hissediyor bunu. E, lakin öncelikle hareketin e, altmış bir bölgesinin üzerinde kalması e, önem arz ediyor. altmış bir bölgesinin üzerinde kalırken de altmış dört bölgesine kadar bir sıkışma var. Bu sıkışma direnç bölgesi olarak şu anda hareketi tutacak gibi gözüküyor. Bu yüzden biraz daha e, hareketi e, altmış bir altmış dört arasındaki sıkışmayı e, izleyerek e, takip etmek daha sağlıklı olabilir değerli dostlar. Arkasından altmış beş doksan direnci var. O bölge biraz daha sağlam bir direnç bölgesi. E, o yüzden altmış bir altmış dört arasındaki yapacağı hareket altmış beş doksan üzerine geçmesi konusunda bize bir e, fikir verecek. Oraları e, oralara geliş e, anlamında biraz daha sağlıklı bir hareket izleyerek altın doldura doldura e, gelip ben bu direnci kırmak istiyorum hissiyatı verecek ve bunları kademe kademe göreceğiz. O yüzden bir altmış, neredeyse altmış altı ile altmış bir arasında biraz hareket için sıkıntılı bir bölge var. Orayı umarım güçlü bir mumla kırıp e, yatırımcılarını çok daha mutlu eder. E, düşen kanala baktığımızda o da direnç bölgesi olarak çalışıyor. O da altmış beş doksan bandının üzerine atması durumunda orayı da kırmış olacak. Aslında şu anda bir karar bölgesinde iki üç tane farklı güçlü direnç yapısı var karşısına, karşısına çıkan. Bunların hepsini kırması için de biraz daha güçlü bir hareket, e, hareketten güçlü bir hareket bekliyoruz diyebiliriz bu noktada. O yüzden e, biraz takip gerekli, biraz dikkat gerekli, e, satışlar konusunda biraz e, biraz daha e, kontrollü olmamız gerekli, biraz psikolojimize sahip çıkmamız gereken bir kağıt e, görünümünde. E, tabii ki e, aklı selim olarak hareket etmek, duygularımızdan uzak e, kalmak e, ve e, mantığımızla hareket etmek sağlıklı olacaktır. Hele ki şu dönemki genel piyasa koşullarında. Değerli dostlar, eğer ki buradan bir satış yemesi durumunda tekrardan kendisine elli üç bölgesine doğru bir e, salınım gerçekleştirebilir. E, bu noktada e, harekette dikkat etmemiz gereken, e, tabii ki orada kademeler var. E, kademelere dikkat etmemiz lazım. altmış bir bölgesini kıramaması durumunda ilk başta e, elli altı altmış bölgesine doğru, elli altı altmışın da altına sarkması durumunda tekrardan elli iki elli bölgesine doğru bir e, pozisyon tekrardan oluşturabilir. Ama bu noktada e, şu anda e, takip etmemiz gereken şey altmış bir bölgesinin üzerine kalacak mı kalmayacak mı? E, bugün bu bölgeden ret yemiş durumda. Daha e, dün de hakeza aynı bölgenin üzerine atıp tekrardan geri çekilmişti. Yine ret yemişti. Bu bölge o yüzden kritik bir bölge. iki üç tane direnç bölgesinin kesişimi olacak. E, ve zaten zayıf olan piyasa koşullarında, e, piyasa şartlarında biraz daha böyle hacim gerektiği, Düşünülen bir e, mum yapısı ya da e, grafik yapısı var diyelim burada daha doğrusu. E, bu bölgeleri aşması için biraz daha güçlü bir hacim ya da altını gerçekten gıdım gıdım kademe kademe doldurarak daha sağlıklı bir periyotta kıra kıra ilerlemesi gerekiyor. Umarım bu şekilde bir e, hacim e, yapısına bürünür ve bu şekilde de e, yatırımcılarını mutlu eder diye düşünmekteyim değerli dostlar. Şu an sadece altmış altı bölgesine kadar e, biraz böyle problemleri var. E, o bölge aralık olarak e, güçlü bir direnç yapısı oluşturmuş durumda. Bu bölgeyi hacmen e, takip etmek daha sağlıklı olacaktır. E, destek ve dirençler bu şekilde değerli dostlarım. Umarım faydalı ve verimli olmuştur. Kolaylıklar, bol kazançlar. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Allah'a emanet olun.